Arkadaşlar merhaba, ben Rıdvan Karçığa. Bugün size e, K D V tevkifatında bildiğiniz üzere değişilen e, oranlar üzerinde daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Bu videomuzda da fason işçilik ve yük taşımacılığına kısaca değinip e, hesaplama şeklini anlatmaya çalışacağım size. E, öncelikle fason işçilikte e, interaktif vergi dairesinde arşiv portali üzerinde kesilen faturalar e, üzerinde orada iki tane e, tevkifat oranı eklediler. altı yüz dokuz ikisi de. Biri altı yüz dokuz bir Mart öncesi e, zaten belirtmişler. Bir de Mart sonrası. Yani bir Mart öncesi beş bölü ondu. Yeni Mart sonrası da artık yedi bölü on olarak hayatımıza devam edecektir. E, örnek verilmiş olursak ben e, örnek şekillerini de videonun arkasına koymuş olacağım. Örnek vermiş olursak eğer bin T L'de yüzde sekiz K D V'sini biz daha önce hesaplıyorduk. Yani bin T L çarpı sıfır virgül sekiz eşittir seksen lira. Bu seksen liranın evet, önce tevkifatını alıyorduk. Bölü on çarpı beş yapıyorduk arkadaşlar. Tevkifat beş bölü on olarak tevkifatı kırk lira yapıyordu. Aradaki farkı matraha ekleyip genel toplam bin kırk yap-, yapmaktaydı. Yeni oranda bin T L çarpı gene sıfır virgül sekiz seksen lira tevkif şey normal K D V'si bölü on çarpı yedi yapıyoruz arkadaşlar. Burada da elli altı lira yapıyor tevkifatı. elli altı, seksen liradan elli altı lirayı çıkarıyoruz. Bu da bize yirmi dört lira yapıyor. Yani biz firmada bin yirmi dört T L toplam ücret almamız gerekiyor. Yani oranda değişiklik söz konusu. Bunu da hesaplama yaparken e, ben sisteme zaten atarım. Görmüş olacaksınız. E, zaten e, kodların da eğer elden kesilmiyorsa program otomatikmen e, arşiv portalinde otomatikmen seçtiğinizde orada hesaplamayı otomatikmen yapıyor. Size herhangi bir hesaplama gereği duyulmuyor. Bir başka husus ise e, nakliye firmalarında. Nakliyelerde direktmen eskiden yüzde on sekiz kesiliyordu. Artık o yüzde on sekiz tevkifata tabi söz konusu olmaya başladı. Yani bin T L'de çarpı yüzde on sekiz K D V'si yüz seksen lira yapıyor. Bu yüz seksen lira bölü on çarpı e, tevkifat oranı iki bölü on oldu arkadaşlar orada. Çarpı iki diyoruz. Yani otuz altı lira. otuz altı lira tevkif edilecek. Tevkifatta bildirilecek.
otuz altı eksi yüz seksen dediğimizde yüz kırk dört lira. Yani toplam bin lira iş yapmışken K D V dahil bin yüz kırk dört lira olarak bizim firmadan tahsil etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben, e, her ikisinin de örneklerini videonun en son kısmında koyacağım. Örnek bakabilirsiniz. Hesaplama nereden alabilirim, nasıl hesaplıyorum derseniz de, e, kaçkan nokta com nokta tr'de, e, hesaplamalı bir şekilde, e, koyacağız. Rakamı yazarsınız, orada size tevkifat hesaplaması yapacak. Bunun haricinde İSMO'nun sitesinde var. Birkaç farklı Google'dan bulup hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Eğer, e, yük taşımacılığında ise zaten yük taşıma altı yüz yirmi dört yük taşımacılığı diye, e, interaktifte, özür diliyorum, e-arşiv portalinde eklemişler. E-arşiv portalinde zaten tevkifat seçip, e, altı yüz yirmi dört kodu, yük taşıma kodunu seçtiğinizde zaten otomatikman hesaplamasını yapacaktır. Manuel eğer hesaplama yapmak isterseniz de örneği bakıp yapabilirsiniz. E, benden anlatacağım bu kadar. Eğer bir şey olduğunda yorum yapabilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz. Biz de geri dönüşlerini sağlamaya çalışacağız.